Masamın üzerindekilerden herkese merhaba. Güncel araştırmalar çerçevesinde iklim değişikliği, nedenler, sonuçlar ve mücadele politikaları başlığını taşıyan bir çalışma var elimde. Nobel Yayınlarından çıkmış ve İsmail Akbal, Fatma Nalbant <clears throat> editörlüklerini yapmışlar. Birçok yazarın katkıda bulunduğu ve iklim değişikliğini nedenleri, sonuçlarıyla birlikte birçok açıdan analiz etmeye çalışan bir çalışma olmuş. Gayet de güzel olmuş. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bu yöndeki kamu politikaları, küresel iklim değişikliğiyle mücadelede yerel yönetimlerin yapması gerekenler, kentler üzerinde iklim değişikliğinin etkisi, iklim değişikliğinin sürdürülebilirlikle ilişkisi ve bunun su yönetimiyle alakası gibi birçok teknik konuda makaleler yer almakta. Genel okuyucuya çok hitap eden bir çalışma olmasa da özellikle iklim değişikliği ve kamu yönetimi konularında çalışanların ben oldukça ilgisini çekeceğini ve faydalanacağını düşündüğüm bir çalışma olmuş. İsmail Akbal ve Fatma Nalbant'ın derledikleri Nobel Yayınlarından çıkan bu çalışmalar.